Tıpatıp aynısı. Açıyorum.
Rojhat'ın heyecanı.
Anne açıyorum.
Sen bilirsin.
Sen aç.
Sen açma geçiyor.
Güzeller mi? Güzeller mi ki?
Sakin ol. Ne hissediyorsun?
<laughs> Heyecan.
Vay, ne heyecanı?
Yolcu heyecanı.
İlk defa böyle bir yolculuk değil mi?
Evet, Gaziantep'e gideceğiz.
He. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Açtım valla.
Vay.
Televizyon.
Ha.
Kapat kapat, boş ver.
Tamam mı?
Tamam, ben şurada kendi...
İninceye kadar sen orada oturacaksın değil mi?
Evet.
Hiç kalkmayacaksın yerinden. Söz mü?
Şöyle biraz dolaşırım buralarda.
Kitabı nerede?
Kitabım bu çantada.
Tamam hadi.
Ben şu an kendi telefonumu aldım. Aldın mı?
Tamam.
Hı. Buldum en derin.